Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben Minecraft'ın 6. bölümüyle karşınızdayım. Videoya başlamıştım aslında ama bir sıkıntı yaşandı. O yüzden geri başladım. Şimdi arkadaşlar 3 kalbim var. Görüyorsunuz. Ben niye burayı gösteriyorum? Şurada 3 kalbim var, görüyorsunuz. Ve böyle bir yer buldum. Aslında Mansion'a gidiyordum ama böyle bir şey buldum. Belki içinden şey buluruz diye ama vazgeçtim, girmeyeceğim çünkü 3 kalbim var yani. Level Z modunu sildim. Yani orada bir level Z modu yüzünden şey oldu. Ama buraya kesin geleceğim. Buraya kesinlikle geleceğim. Geçen bölüm Mansion'a gideceğime söz vermiştim. Videoyu kapattıktan sonra uzun bir yolculuk yaparak Mansion'a geldim yani. Baksanıza arkadaşlar yani. Yani haritayı böyle şekilde keşfettik ve yani çok garip. Şimdi hemen uçağımızı kaldırıp Mansion'a gidelim. Uçağımızı kaldırıp Mansion'a gidelim. Mansion hemen şurada zaten. Bu arada arkadaşlar burada bir bayağı bir yükseltme buldum. Onları basacağım. Onun için bakıra ihtiyacımız var da. Evet, şunu al. Şunu koy şuraya. Neyse, Mansion şurada Mansion. Sesim gene kısık geliyorsa arkadaşlar hemen şey yapın. Ve videoya yavaş başladım, farkındayım ama yapacak bir şey yok. Ama yani evet. Hop, dur, dur, dur. Dur bakalım. Dur, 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 dur. Tamam. Şunları kırıl bakayım. Bunları kırdık. Düşme hasarımız kapalıydı bildiğiniz gibi. Kedi falan var burada. Bizim kalkanımız var mı? Var. Tamam. Oğlum bizim bunlar niye burada? Bak şunlar da. Star platinamız var. Unutmayalım bunu. Önemli çünkü bu iş. Bunlarla döveriz bunu şimdi. Şuraya bir kazalım abi ilk önce. Star platinamızı açalım. Abi yemeğim yok ki benim ama ya. Ben şu an çok tedirginim. Yatak varsa yatak alsaydım keşke ya. Şurada bir şeyler var ama. A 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
Oh, shit. Here we go again.
Son Bunların niye standı var oğlum? Bunların niye standı var? Standı olan heriflerle karşılaştık ilk saniyeden. Nerede o şimdi stand? İlk önce standı olan herifi halletmemiz lazım. Gel lan buraya.
ぶっ潰してやる。
Bekle ama. Oo, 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 oğlum kaç kere şey atıyor. Manyağa bak. Geber lan. Ne geber? <laughs> Şerefsiz yok ediyor ya. Geberdi. Geberdi. Bu oydu değil mi lan? Herhalde. Tamam, onu öldürdüm şimdi. Buradan, ay dur, buradan gitmeyelim. Buradan gidersek ölürüz. Buradan gidersek herkes oradan dalmaya başlar. Burada çok şey var ya. Sıkıntı bu. Kimseye gözükmeden ilerlememiz lazım burada. Aa, orada lan. Biz yanlış herifi öldürmüşüz. Mama etrafa şey atıyor. Bu ne oğlum? Arkadaşlar hoppa. Şöyle aşağı indim. Ya keşke zamanı durdurma yeteneğim olsa ya. Gel. Geber. Arkadaşlar şey yapalım. Biz şöyle, ben bir arayayım. Nerede şey bulabilirim? Şey nerede bulabilirim? Ya bu neydi adı? Unuttum. Neyse, hatta gerek yok. Şurada mantar biyomu varmış. Nerede? Hatta oğlum bizim zaten olduğumuz yer mantar biyomu. Eşek miyim ben ya?
Bunlardan çıkar mı şey? Yok, bunlardan çıkmıyor ya. Bizim bir yerden mantar bulmamız lazım arkadaşlar. Mantar falan filan bir şey bulmamız lazım. Requiem oku yapacağız çünkü. Ya sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Senin babalarını dövdüm oğlum ben. Senin geçtiğin yoldan ben 1000 adım attım ya. Bizim mantar şey bulmamız lazım. Arkadaşlar o zaman nasıl yapacağız? Bunlardan düşüyordu değil mi? Yok, bunlardan da düşmüyor. Yani bizim net bir şey bulmamız mı gerekiyor? Bizim bir net Nether'a gitmemiz gerekiyor ya. Net bir Nether'a gitmemiz gerekiyor ya. Oh! Şerefsiz herif. Yürü lan. Arkadaşlar ben bir şu uçak koyayım bence yere. Yere bir yere bir şeylere koyayım. Burada var mıdır? Ya bir durun ya. Burada da yok. Oh shit. Ben patlattım onu. Yardır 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 yardır. Yardır. Bizim bir tamam. Şimdi arkadaşlar bizim net bir şey bulmamız gerekiyor. Mantar biyomu falan bulmamız gerek. Çünkü orada mantar çıkıyor. Ama mantar biyomu şu an yok. Yani benim gördüğüm kadarıyla yok hiçbir yerde. O yüzden nasıl yapacağız biliyor musunuz? Ben Nether'a gideceğim. Şurada Nether'a gideceğim. Şuraya. Şuraya yazalım. Nether. Yazalım. Ben oraya gideceğim ama siz burayı hızlı izleyeceksiniz zaten. 11 dakika olmuş. O zaman haydi bismillah. Tabana kuvvet dostum. Evet arkadaşlar şu an geldim. Şu an Nether portalın önündeyim ama gelirken bir şey fark ettim. Bize şeker kamışı da lazım. Çünkü mayalı örümcek gözü yapacağız ve şu an burada şeker kamışı var. Aslında bir tane görmüştüm de yoldayız diye almadım ben onu. Şimdi eşek gibi burada şeker kamışı arayacağız. Bu ne oğlum? Niye bunda var? Neyse bulduk. Tamam, şeker kamışı da bulduk. Okey. Ben de çantamda şey var mı? Çantamı niye açamıyorum ben ya? Bir saniye. Şunu Tamam. O modu da indirdim bu arada arkadaşlar. O çanta modunu da indirdim. Artık böyle çantamızı şöyle bırakabiliriz diye düşünüyorum. Hala bırakamıyoruz ama olsun. Yani çantamızı alıp şey yapabiliyoruz.
Şeker kamışını geçmişiz oğlum ya. Allah Allah, niye söylemiyorsunuz arkadaşlar? Bunlardan şeker yapacağız. Bir de bir tane lazım, bir tane gerek aslında ama. Neyse alalım 3 tane. Şimdi gidip mantar bulmamız lazım. Ne mayası ya? Ama o da inşallah vardır. Ben var diye biliyorum da onlar inşallah mavi mantar falan değildir yani. Şimdi burayı nasıl açacağız? Burayı nasıl açacağız? Önemli soru. Güzel soru hatta. Ben amele gibi bunları kazacağım. Bir tane kazsam yeter mi lan? Yeter herhalde. Evet arkadaşlar. Kazma mesaisi. Buraya koy. Çakmak var mı? Çakmak. Yoksa burada vardır. Hadi gidelim. Sandıkımız var zaten. Sadece mantar bulmamız lazım. Bir de yere düştük he. Burada full bunlardan yoktur inşallah. Ay, ses de iğrenç yemin ederim. Ya ben onu niye attım ya? Benim altın şeyim vardı ne güzel. Ben onu niye attım ya? Onu saklıyordum. Eşek gibi işime yaramaz diye attım ben onu. Doğru halbuki. Uf, burada da ne piglin varmış be. Aha vallahi var. Vallahi buldum bir tane. Ben şunu alıp gidiyorum. Ben şunu alıp gidiyorum. Sakin olun, sakin olun, sakin olun. Oha! Standlı piglin. Gel lan buraya. Arkadaşından ayrılmayacaksın oğlum. Gerizekalı herif. Arkadaşından ayrıldı, geberdi. Tamam, bunu da bulduk. Okey. Şu an benden iyisi yok. Sandığımızı da kapatalım. Gidelim geri hadi. Biliyordum abi, bu hemen bulacağımızı biliyordum zaten. Kolay oldu. Allah Allah. Oraya düşme, oraya düşme. O neydi lan? Sanki burada biri vardı ama neyse. Şimdi stand okumuzu buraya. Şekerimizi buraya. Böyle önce... Ay buraya böyle değil, böyle değil, böyle değil. Ben ne yapıyorum, ben ne yapıyorum, böyle değil. Ağaç kazayım bir. Hop. Mayalı örümcek gözü, evet. Günahkar ruh. Canlı ok. Bam bam. Arkadaşlar şimdi siz diyorsunuz ki abi bunda animasyon olması lazım ama öyle bir şey yok. Direkt Star Platina Zavardo'yu elde ediyoruz ve artık bu yetenek de bizde.
Ama o kadar kısa ki yani çok kısa yani baya baya kısa. Böyle bir kısalık olamaz. Ve sesi de birazcık garip. Sesini ben de çok şey yaptım, garipsedim. Ruh hızı, buna gerek yok. Şimdi arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Çok bir şey yaşanmadı ama yani Star Platinum elde ettik. Bundan sonraki bölüm bizim ne kadar şeyimiz var? Ha. Ha, bizim bir eve gitmemiz lazım kesinlikle ya. Aa, portalı var mı zaten şurada? Neyse arkadaşlar ben bir dahaki bölüm eve gideceğim. Bir bakacağım ne kadar Ender gözümüz var. Ona göre şeye gideceğiz. Ona göre Stronghold'a gideceğim. Çok az varsa gitmem. Ama yani çok 9 tane falan vardı diye hatırlıyorum ben. Ama öyle yoksa da yapacak bir şey yok. Bulurum. Ya video dışı bulurum büyük ihtimal ama yani gidip bir bakarım gene. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.